Video başlamadan önce %20 indirimli bir şekilde Pitbull token'i satın almak için açıklama kısmındaki linkten MEXC Global borsasına kayıt olabilirsiniz. İyi seyirler efendim.
Teknoloji Dostu kanalından herkese merhabalar sevgili dostlarım. Pitbull Token bomba gibi yükselmeye devam ediyor sevgili dostlarım. Her video attığımda yeni bir ATH tazeliyoruz sevgili dostlarım. Pitbull Token'i hala satın almadıysanız MEXC borsasına Tron göndererek açıklama kısmındaki linkten kayıt olacaksınız önce. Sonra siteye Tron göndereceksiniz arkadaşlar. Çünkü bana soruyorsunuz hangi coin'e göndereyim hocam diye. TRX, bakın TRX Tron coin. Biliyorsunuz değil mi? Bir Tron sadece kesim ücreti alıyor. O da kaç, 1 lira mı ne, öyle bir şey arkadaşlar, çok değil. Sakın USDT göndermeyin. USDT 1 dolar 15 TL'niz gönderim ücretine gider sevgili dostlarım. Arkadaşlar Pitbull Token'de efsane bir haber var. Onu söylemeden önce sizlere efsane verileri söyleyeyim arkadaşlar. 10 milyon dolarlık 24 saatlik hacmiyle tüm zamanların en yüksek hacimine ulaşmış bulunmaktayız. Piyasa değeri 91 milyon dolar ve seyreltilmiş piyasa değeri de 224 milyon dolara kadar yükseldi sevgili dostlarım ve yakım haberi, beklenen yakım haberi geldi. Son 12 saatte sevgili dostlarım 13 trilyon Pitbull token yakıldı sevgili dostlarım. OKEx listelemesi de geldi. Bakın ben size dememiş miydim? Şimdi yakım yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur dememiş miydim? Fiyata bir etkisi olmaz dememiş miydim? Bunları dememiş miydim? Aylardır ben video atmıyor muyum arkadaşlar? Aylardır ben bunların hepsini söylemiyor muyum sizlere? Aylardır bakın arkadaşlar. Ben size aylardır bunları söylemiyor muyum? Yakım haberleri boğa sezonunda gelecek, Bitcoin düzeldikten sonra gelecek demiyorum. Bakın 4 aydır ben burada piyasadaki en eski pitbullculardan biriyim sevgili dostlarım. Önceden 2, 2, 2, 3 kişi vardı YouTube'da Pitbull token videoları çeken. Şimdi ortalık pitbullcu kaynamaya başladı sevgili dostlarım. Bu arada Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten sevgili dostlarım. Kesinlikle takip edin. Tüm gelişmeleri sizlere paylaşacağım sevgili dostlarım. Yeni bir altcoin sepeti hazırlıyorum. Onu da sizlere paylaşacağım sevgili dostlarım. Şu Bitcoin biraz daha yükselsin. Bakın 53 bin dolarları görsün. Piyasanın içinden geçeceğiz. Şurada ondan sonra bir yatay hareket sergileyelim ve Bitcoin dominasyonu düştükten sonra bu market %50, %50, %100 yükselişlerle dolacak arkadaşlar. Market öyle bir yeşillenecek ki sizler bile inanamayacaksınız.
Evet, Pitbull'da artık geliyor sevgili dostlarım. Büyük yakım haberleri. 2 güne kadar bana diyordunuz Pitbull'dan bir şey olmaz, sen boşu boşuna videosunu çekiyorsun diyordunuz. Bakın benim kanaldaki tüm videolarım Pitbull, Pitbull, Pitbull. Pitbull yükselmeden önce ben bunu diyordum arkadaşlar. Yani Pitbull düşerken de sadece piyasada 2 kişi vardı. 2 kişi. Bir sevgili dostlarım piyasa düşerken Cointo Ali vardı, bir de ben vardım arkadaşlar. Başka da bu Pitbull'un videosunu çeken yoktu ama yükselince artık tüm YouTuber'lar gelmiş videosunu çekiyor. Şöyle yükseleceğiz, böyle yükseleceğiz. Sen %200 yükseldikten sonra o coin'in videosunu çeksen ne olur? Biz aylardır buradayız. Aylardır biz bu coin'e gönül veriyoruz. Bu da Shiba gibi olacak diyoruz. Shiba gibi uçacak diyoruz. Önündeki 3-0'ı da atacak diyoruz. 2026 hedefim var. Ben elimdeki Pitbull tokenleri hala satmadım. Satmayacağım. 2026 olduğu zaman elimdeki tüm Pitbull'ları çıkaracağım sevgili dostlarım. Hodl, hodl, hodl. Trade yapmak size para kazandırır mı? Kazandırır. Ama hodl zengin eder sevgili dostlarım. Bunu asla unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.